Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Almanya'da bir Türk marketine götüreceğim. Herkesin e, bana en çok sorduğu soru olabilir. İşte özellikle de işte annemlerin, teyzemlerin vesaire. İnsanın ister istemez aklı kalıyor. Acaba işte buradaki şeyleri orada bulabiliyor mu, alabiliyor mu diye. O konu oluyor yani. İşte mesela atıyorum orada pişmaniye alabileceğim bir yer var mı gibi. İşte orada o var mı? İnsanları mesela bir şey yerken görüyorsunuz. Bunu acaba alabilir mi düşüncesi oluyor. Canım ailem, ince düşünceli ailem. <laughs> Şimdi sizi Türk marketine götüreceğim. Bu Türk marketine ben de ilk defa gidiyorum. Bunu internette gördüm. Instagram'da paylaşmışlar. İndirim günleriymiş. Bir hafta sanırım, değil mi aşkım?
Evet.
Hem e, o market çekmek de istiyordum. Sanırım büyük bir market. Gidince göreceğiz. Hem de biz de görmüş olacağız. İyi seyirler. Marketin gerçekten kocaman bir otoparkı var. Bu taraf arka, bu taraf öne doğru gidiyor. Önde bir park yeri daha varmış. Ben bilmediğim için arkaya park ettim. Burası da marketin önündeki park yeri. Gerçekten çok büyük. Bence park yeri çok önemli bir markette. Bu benim hoşuma gitti. Burada bir kafesi var. Almanya'da genelde marketlerde kafeler oluyor. Oradan bir şey alıp dışarıda yiyebiliyorsunuz. Bunlar tatlı çeşitleri. Buradaki nota gülmeden edemedik. Domatesleri dalından koparmayın diye. Tam Türk işi bir hareket. Bu gördüğünüz normal salatalıklar. Sol taraftakilerse Almanya'daki salatalıklar. Alman marketlerinde genellikle sol taraftaki satılıyor. Gördüğünüz gibi neredeyse iki katı. Burada kurutulmuş malzemeler var. İşte patlıcan, biber gibi. Diğer marketlere göre burada daha çok seçenek var aslında diğer Türk marketlerine göre. Normalde hepsinde bu marka oluyor. Bu sarımsakları da ilk defa gördüm. Aslında pratikmiş bayağı. Şu gördüğünüz lastik gibi yassı şeftalileri ilk defa buraya geldiğimde görmüştüm. Artık alıştım. Burada bir sürü hurma çeşidi var. Aslında genellikle Ramazan döneminde bu tarz şeyler daha fazla geliyor ama bu markette şu anda da hurmalar çok fazla. Erik çıkmış ama şu kadarı beş euro. Sanırım buraya geldiğimden beri hiç erik yemedim. Emin değilim ama hiç hatırlamıyorum yani yediğimi. Hemen sağ tarafta da çağla var. Onun fiyatını göremedim. Çağla'yı da daha önce gördüm mü hatırlamıyorum. Ben dikkat etmemiş de olabilirim. Burada da çaylar var. Gerçekten çayların reyonu genel olarak bütün marketlerde çok büyük oluyor ve çok çeşit oluyor. Burada yaşayanlar, burada yani daha önceden gelip yaşayanlar, burada doğan büyüyen insanlar farklı bir çay içiyor ama ne olarak geçtiğini tam bilmiyorum açıkçası. Bana bir tık acı geliyor. Bir tık böyle aroması sanki farklıymış gibi geliyor. Ben yine bizim çaylardan devam. Bu market bana benim diğer gittiğim marketlere göre daha büyük geldi. Reyonlarında hem daha fazla seçenek var hem de reyonları daha büyük. Sağ tarafta da hemen bitki çayları var.
Geldik zeytin reyonuna. Zeytinler de gerçekten çeşit çeşit. Büyük zeytinden küçük zeytine, çekirdekli, çekirdeksiz ne ararsanız burada mevcut. Yine zeytin reyonu da benim gittiğim marketlere göre daha büyük. Ben bu marketi sevdim açıkçası. Burada kahvaltılık, sürmelik çikolatalar, fıstık ezmeleri, fındık ezmeleri, aklınıza ne gelirse, e, Antep fıstığı ezmesi, tabii son zamanların gözdesi, hepsi burada. Hatta benim ilk defa gördüğüm şu Twix sürmeleri falan da burada var. İnsanlar kurutulmuş tarhana bile getirmişler. Daha ne yapsınlar diyorum. Aşağıda da, e, hazır çorbalar var. İşte onun dışında, e, harçlar falan neler oluyorsa artık o kutularda. Ben pek kullanmıyorum onları, o yüzden bilmiyorum. Bu tarafta da bir sürü tatlı çeşidi var paketli halde. Bunlar Alman marketlerinde tabii ki satılmıyor. Yani Alman marketinde bu markalar var ama işte tavuk göğsü vesaire olmuyor. Alman marketlerindeki dolmalık biberler gerçekten çok büyük bizimkilere göre. O yüzden onları buradan tercih etmek daha mantıklı oluyor. Burada da bir köy ekmeği var ama nasıl bir şey olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum. Arka tarafta da ekmek çeşitleri var. Hamburger ekmekleri. Bunları Alman marketinden biz almıyoruz. Çünkü içlerinde genelde alkol oluyor. O yüzden böyle Türk marketlerinde satılması da bence iyi bir şey. Buraya bir de kurabiye tarzı tatlılar da getirmişler. O da bence güzel olmuş. Bu genelde zaten Türk marketlerinde oluyor. Şu bisküvi arası lokum görünce çocukluğum aklıma geldi. <laughs> Tekrar arkaya dönersek burada lavaşlar, pideler, işte ekmek çeşitleri, aklınıza ne gelirse hepsi bu tarafta. Hemen devam etmek istiyorum etlere doğru. Burada tavuk çeşitleri var. Bu markette tavuk çeşitleriyle et çeşitlerini ayrı iki şeye koymuşlar. Bu tarafta etlerin olduğu reyon. Aynı zamanda da mezeler de bulunuyor. Haliyle bütün baharatlarımızı Türk marketinden alıyoruz. Burada da kahve seçenekleri var. Burada ilk defa bir dibek kahvesi aldık ve gerçekten bayıldık. Türkiye'den gelen züccaciye ürünleri, genelde Paşabahçe'nin ürünleri var burada. Daha farklı çeşitler de oluyor. Çiğ köfte tepsisi, işte normal tepsi, gırgır, aklınıza ne gelirse böyle bir milyoncu dediğimiz mağazalar var ya, onların içerisinde satılabilecek her şey, züccaciye ürünleri böyle reyonlarda oluyor. Dolaba gelince dolapta da bunlar var. Gerçekten çok beğendiğim bir marka var. Şu Köy Tat markası. Ee, içli köftesi bence hazıra göre çok güzel. Mantısı da gayet iyi. Onun dışında denemedik ama diğer ürünleri de güzeldir diye düşünüyorum. Tabii bir denemek lazım. Süt ürünlerine geldiğimizde yoğurtlar, peynirler, gördüğünüz gibi çeşit çeşit peynir var.
Burada var mı göremedim ama normalde Türk marketlerinde Bulgar yoğurdu oluyor, manda yoğurdu. O da çok güzel, onu da tavsiye ederim. Geldik turşulara. Almanların turşuları biraz daha bizim turşularımızdan farklı oluyor. Daha tatlı oluyor bizimkine göre. Yani ben ilk yediğimde açıkçası sevmemiştim. Sonradan alıştım. Bu Türk marketlerinde genelde hem Alman hem Türk turşuları bulunuyor. Yine Türk marketlerinde de Türkiye'de kullandığımız temizlik ürünleri mevcut. Aynı şeyler Alman marketinde olsa da insan bazen bence kullandığı şeylerden vazgeçemiyor. Bu tarafta da şampuanlar, duş jelleri, sabunlar var. Ya da işte bakım malzemeleri, saç spreyleri, kolonyalar, daha unuttuğum aklınıza gelen ne varsa. Yine dolaptan devam edeyim. Kadayıflar, yufkalar burada gördüğünüz gibi. Açıkçası ben bu konuda pek memnun değilim. Aldığım yufkalar hep, e, bayat oluyor. Beni <laughs> hiç tatmin etmedi. Bir de ne hikmetse arıyoruz, arıyoruz ama Maraş dondurması bulamıyoruz. Bilenler varsa bize yardımcı olursa seviniriz. Bir tane Türk marketinde bulduk fakat vanilyalı değil de vanilyalı limonluydu. Sade Maraş dondurması arıyoruz, bulamıyoruz. Burada çeşit çeşit kola var. Bu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bir iki kolayla sınırlamamışlar. Çerez reyonu da gördüğünüz gibi çok geniş. Aradığınız her şey mevcut gibi görünüyor. En azından benim aradıklarımın hepsi burada var. Geldik atıştırmalık reyonuna. En sevdiğim reyon. Ve şuna değinmeden geçemeyeceğim. Bence Türk atıştırmalıklarının yerini hiçbir atıştırmalık tutmuyor. Hemen çıkarken bir şey fark ettik. Burada kitap da satılıyormuş. Burada hemen kasanın arka tarafında. Tabii seçenekler sınırlı ama hiç yoktan iyidir.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım merakınızı gidermiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.